Arabam T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşımızda Hyundai Bayon var. iki bin yirmi birden bu yana ikinci nesliyle yollarda olan Bayon, segmentindeki dengeleri değiştirmeye hazır. Bayon sahip olduğu yenilikçi teknoloji ve kreatif tasarımı ile gelişen B S U V segmentine ayak uydurmada oldukça başarılı. Onu isteklerin var etti sloganıyla satışa sunulan Hyundai Bayon hakkındaki detaylar videomuzda yer alacak. Öncelikle Hyundai Bayon ismini Fransa'nın Bask bölgesindeki Bayonne şehrinden alıyor. Bu şehir Avrupa'nın en zarif ve şık bölgelerinden biri. Böylece Hyundai Bayon adının anlamını sonuna kadar taşıyabiliyor. B S U V Bayon kompakt dış tasarıma ve geniş iç mekana sahip. Hyundai Bayon'un ön tasarımına baktığımız zaman geniş bir ızgaraya sahip olduğunu görüyoruz. Bu ızgara sportif alt tampon ve gümüş hava girişiyle hem yenilikçi hem de güvenli bir araç hissiyatı veriyor. Orta bölümünde aydınlatma grubu yer alıyor. Üst bölümde ince L E D gündüz farları ve sinyaller, orta bölümde halojen farlar var. Aydınlatma grubu aracın kimliğini ortaya çıkarıyor. Yan taraftaki aynalar ince ve uzun olarak tasarlanmış. Bu sayede park etme ve yolculuk anında diğer sürücüleri ve nesneleri görmek oldukça kolay. Ayrıca kapıların alt tarafında bulunan ince plastikten yapılan siyah korumalıklar engebeli yollarda büyük koruma sağlıyor. Hyundai Bayon, yan profilinde bulunan sert ve çoklu çizgileriyle oldukça yenilikçi ve sportif bir görünüme sahip. Test aracımız gri. Bu renkle birlikte aracın çizgileri daha belirgin halde duruyor. Üstelik gri siyah tavan rayları ile birlikte oldukça sportif gözüküyor. Test aracımız Hyundai Bayon Style paketiyle geldi. Bu yüzden aracın üzerinde on yedi inç dört kollu jantlar bulunuyor. Bu arada jantın önemli noktalarından olan aracın fren sisteminden bahsedelim. Ön frenler iki yüz seksen milimetre diske, arka frenler iki yüz altmış iki milimetre diske sahip. Böylece şehir içi ve dışı sürüşlerinizde fren performansı her zaman güvenilir ve üst seviyede. Hyundai modellerinden aşina olduğumuz üzere Bayon modellerinde bagaj kapağının ortasında Hyundai logosu, sol alt köşesinde de Bayon yazısı yer alıyor. Ok şeklindeki L E D arka farları aracın en uç noktalarında konumlandırılmış. Stop lambaları kırmızı bir vurgu çizgisiyle ortadan birleşiyor. Bu tasarım aracın geniş ve özel gözükmesini sağlıyor. Spoiler cama doğru yatık olsa da görüş açısını bozmuyor. Tampon bölgesindeki plastik parça hafif arazide aracın kozmetik olarak zarar görmemesini sağlıyor. Hyundai Bayon dört yüz on bir litre bagaj hacmi ile geliyor. Aracın arka koltukları katlandığı zaman bagaj hacmi bin iki yüz beş litre olabiliyor.
Katlanan koltuklar düz bir şekil aldığı için eşyalar daha rahat konumlandırılıyor. Bu hacim B S U V segmenti bir araç için gayet yeterli. Bagaj içerisinde bulunan döşeme de alt seviyeye alınabiliyor. Ancak bu durumda bagaj yükleme eşiği daha aşağıda kalıyor. Bagajın kenarlarına yerleştirilen tutmaçlar eşyaların sabitlenmesi için iyi düşünülmüş. Bagajda stepne olması da rakiplerine göre büyük bir avantaj sağlıyor. Pandizot hem kaliteli malzemeden üretilmiş hem de şık görüntüsüyle dikkatlerden kaçmıyor. Üstelik pandizot yolcu koltuklarına doğru sıkıştırılabiliyor. Hyundai Bayon kompakt boyutlara sahip B S U V sınıfında yer alan bir otomobil. Buna rağmen arka koltukta rahat bir şekilde yolculuk yapılabiliyor. Diz ve baş mesafesi ortalama bireyler için oldukça yeterli. Hyundai Bayon'un arka kapı döşemeleri sert plastikten üretilmiş. Kapı açma koluysa parlak siyah renkte plastik görünüme sahip. Kapı kollarındaki saklama alanları küçük olsa da yeterli. Arka yaşam alanında üç kişi çok rahat oturabiliyor. Şaft tünelinin ince olması ortada oturan kişinin konforunu arttırıyor. Yumuşak süngerli yolcu koltuklarında izofixler mevcut. Ayrıca yolcular için bir adet U S B girişi bulunuyor. Arka tarafta sadece yolcu koltuğunun arkasında cep var. Cebin derinliği ve işlevselliği iyi. Ancak sürücü koltuğunda da ekstra cep olsa daha iyi olurdu. Hyundai Bayon'un en teknolojik ve en özel noktalarından biri de kokpit bölümü. Sert malzemeden üretilen kokpit sahip olduğu donanımlarla ön plana çıkıyor. on nokta yirmi beş inç dijital gösterge paneli ve sekiz inç boyutundaki dokunmatik bilgi eğlence sistemi oldukça işlevsel ve yüksek çözünürlüğe sahip. Bilgi eğlence sistemi ekranı internete bağlanmakta. Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde sürüş zevkinizi arttırıyor. Ayrıca bu ekranda yer alan ses kaydetme özelliği Bayon'un rakiplerine göre çok farklı olduğunun da göstergesi. Geri dönüş kamerası bilgi eğlence sisteminden takip ediliyor ve kameranın çözünürlüğüyle yön gösterme özelliği de oldukça başarılı. Çift renkli kokpit aracın kalitesini arttırırken ferahlık hissini de uyandırıyor. Tavanın açık renkli olması da derinlik algısını olumlu etkileyen özelliklerden biri. Hyundai Bayon'da üç bölgeli dijital klima sistemi bulunuyor ve kullanımı fiziksel tuşlar sayesinde oldukça kolay. Havalandırma ızgaraları da ön konsola çok güzel entegre edilmiş. Klima kontrol panelinin alt kısmında konumlandırılmış iki adet Type-C, bir adet on iki volt girişi ve kablosuz şarj bölümü var. Sürüş modlarının tuşu deri vites topuzunun önünde yer alıyor.
Kol dayama hem ileri geri hareket ettirilebiliyor hem de derinliği oldukça iyi. Önünde yer alan bardaklıklar da sürüş keyfinizi arttırıyor. Torpidonun yavaş açılması ve derinliği oldukça iyi. Sofistik bir şekilde ayarlanmış L E D ortam aydınlatması gece sürüşlerini özel ve keyifli bir ana dönüştürüyor. Ön kapılardaki saklama alanları aracın yapısına göre nispeten küçük kalıyor. Direksiyon simidi Hyundai'nin farklı tasarımdaki modellerinden biri. Sportif dört kollu elektrikli direksiyonun hissiyatı oldukça başarılı. Direksiyon simidinin üzerinde bulunan kontrol işlevleri kontrolün sürekli olarak elinizde olmasını sağlıyor. Metal pedal takımı direksiyon tasarımıyla birlikte sportif sürüş hissiyatını arttırıyor. Hyundai Bayon Style donanımında sunroof bulunuyor. Sunroof'un çalışma sistemi hem kolay hem de hızlı. Ancak sunroof perdesinin manuel olması sürücünün dikkatini bozabilir. Hyundai Bayon yüz beygir güç ve yüz yetmiş iki Newton metre tork üreten üç silindirli bir nokta sıfır T G D I motorla geliyor. bin iki yüz yirmi kilogram ağırlığında olan Bayon, yedi ileri D C T otomatik şanzımanı ile oldukça seri bir araçtır. Hyundai Bayon, fabrika verilerine göre sıfırdan yüz kilometre saat hıza on bir nokta yedi saniyede çıkabiliyor. Biz testimizde bu değerden daha iyi bir süre olan dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaştık. Hyundai Bayon'un üç farklı sürüş modu var. Bunlar tahmin edebileceğiniz gibi Eco, Comfort ve Sport. Aracın modlarına göre dijital gösterge paneli, süspansiyon sistemi, direksiyon sertliği ve gaz tepkimesinde değişiklikler meydana geliyor. Ancak bu değişiklikler çok fazla hissedilmiyor. Hyundai Bayon çok güçlü bir motora sahip olmasa da sürüşleriniz oldukça eğlenceli ve dinamik olabilir. i yirmiden gelen K iki platformu sayesinde Bayon hem virajlarda hem de stabilize olmayan yollarda oldukça başarılı bir performans sergiliyor. bin beş yüz santimetre yerden yüksekliğe sahip olan Bayon birçok farklı yol şartında sorunsuz gidebiliyor. Hyundai Bayon'un bir nokta sıfır T G D I motorunun yakıt tüketimi de oldukça ideal. Fabrika verilerine göre Hyundai Bayon yüz kilometrede yedi nokta sekiz litre yakıt tüketim değerine sahip. Bu değer bir iki litre arasında değişiklik gösterebilir. Süspansiyon konusunda aracın sert süspansiyon ayarlarına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu ayar aracın dinamik sürüşüne yardımcı oluyor. Süspansiyonun konforu genel olarak iyi, ancak derin çukurlarda rahatsız ediyor. Sürüşten genel olarak bahsedecek olursak, hızlanma tatmin edici, viraj performansı etkileyici, yakıt tüketimi oldukça ideal bir araç. Test etmiş olduğumuz Hyundai Bayon, Style donanımına sahip. Şu an Türkiye'de Hyundai Bayon modellerinin tüm versiyonlarının satışı gerçekleşiyor.
Güncel fiyat listesi ve motor seçenekleri hakkında bilgi almak isterseniz arabam nokta com sıfır kilometre sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Hyundai Assan İzmit fabrikasında üretilen Hyundai Bayon bir nokta sıfır Style donanımına sahip T G D I motoruyla tatmin edici performans sergiliyor. Küçük boyutları, etkileyici tasarımı ve sürüş karakteriyle birçok kişi tarafından tercih edilebilir. Performans üç nokta beş, tasarım üç nokta bir, yakıt tüketimi dört nokta altı, teknoloji üç nokta iki ve konfor üç nokta üç. Bu aracın arabam puanı beş üzerinden üç nokta beş puandır. Hyundai'nin Bayon modelini sizin için denedik. Beğendiğimiz, hoşumuza gitmeyen detaylara yer verdik. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilir, bir sonraki videoda testini görmek istediğiniz marka modeli belirtebilirsiniz. Bu test videolarının daha fazla gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi sürüşler.